Daha önce hiç kaçırıldınız mı? Elbette bu çok kötü bir şey olurdu. Ama ya üstünüzde deneyler yapan ya da sattığı köftelerin içinde insan eti kullanan bir manyağı konu alsaydık? Bu daha da trajedik olurdu, öyle değil mi? İşte Bay Et. O tam da böyle yapıyor. O bir manyak. Üç gün önce kaybolmuş Amelia Clark adında genç bir kızı aramamızla başlıyor hikaye. Hatta öyle ki kendimizi korumak için bir pompalı tüfek bile getiriyoruz yanımızda. Oyunda kıza ne olduğunu bilmiyoruz. Etrafta öylece dolaşıyoruz. Bir şeyleri çözmeye çalışıyoruz. Ve Bay Et bizi sürekli kovalıyor. Bizi sürekli öldürmek istiyor. Ve bize üç gece veriyor. Sanki kurbanıyla oyun oynuyormuş gibi. Ama iş bunlarla da sınırlı kalmıyor. O deneyler yapıyor. İnsanların, hayvanların üzerinde bir şeyler deniyor. Tariflerine yenilerini ekliyor sürekli. Eklemeye çalışıyor. Zaten artık o zombileşmiş. İnsan olarak düşünemiyor. Bu bahsettiğimiz şeyleri Amelia Clark üzerinde denemeye çalışacaktı. Ki biz buna engel olabiliriz. En nihayetinde onun bu planına engel oluyoruz. Amelia Clark'ı bulup onu oradan çıkarıyoruz. Ve onu kurtarıyoruz. Oyunda yapabileceğimiz bir başka şey ise Bay Et'in bir kurbanı olan küçük kız. Küçük kız domuza dönüşmüş ve babası da bizden yardım istiyor. Babası kızını kurtarmak için bizimle beraber çalışıyor. Eski haline döndürebiliyor da. Ama Bay Et'in eskiden ismi John Manson'dı. Ayrıca tüm ailesi ölü, akrabalarının hepsi. Kısacası konuyu özetleyecek olursak, Bay Et eski adıyla John Manson kafayı yemiş bir manyak. İnsanları kaçırıyor, üstlerine deneyler yapıyor, öldürüyor, köfteler yapıyor, satıyor. Tam bir dehşet. Ve bunları şüphelendirmeden yapıyor. Hatta belki de ailesini bile kendisi öldürmüş olabilir. Çünkü kafayı yemiş, cinnet geçirmiş de olabilir. Ama ne yazık ki şu anlık böyle bilgiye sahip değiliz. Ayrıca Bay Et gerçek hayattaki Joe Metheny ile büyük ölçüde benzerlik gösteriyor. O da insanları öldürüyordu. Yaptığı köftelerin içi insan etiyle doluydu. Bunun sebebi insanların bir şeylerden şüphelenmemesiydi. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Eğer benzer videolardan istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bye bye.